Arkadaşlar videoma hoş geldiniz. Gece pazarının görseli sonunda paylaşıldı. Zaten az çok gece pazarının çıkacağı tarihleri kestirebiliyorduk. Valorant yaklaşık iki ayda bir gece pazarı çıkarıyor. En son çıkan gece pazarı bayağı sürmüştü, hatta üç ayı bulmuştu. Ama normalde iki ay aralıklarla, bir buçuk ay aralıklarla gece pazarını oyuna sürüyorlar. Ve en son çıkan gece pazarımızdan itibaren bir buçuk ay geçti. Yani gece pazarımız yaklaştı. Bu çarşamba günü büyük ihtimalle yamamız gelecek. Bu çarşamba gelmezse haftaya çarşamba gelir. Çünkü Riot bu hafta perşembe günü araya yama sıkıştırdı Ares nerf'ünü getirmek için. İki haftada bir yama getiriyorlardı. Bir hafta arayla getirdi. Şimdi acaba iki gün sonra bir yama gelecek mi yoksa bir hafta sonra mı bir dahaki yama gelecek? Onun hakkında tam bir bilgi yok. Çarşamba günü kesinleşecek o da. Çünkü normalde yamalarımız çarşamba günleri çıkıyor. Çarşamba günü yama gelmezse diğer çarşambaya gelir. Gelecek yamamızın notlarında Phoenix'le Yoru'nun nerfleri vardı. Gece pazarı hakkında bahsetmiyorlardı. Artık körleri dodge'lamak daha kolay olacak. İşte dodge'ladığınız zaman bile bir saniyelik yiyordunuz. Onu kaldırdılar. Bu yama notumuzda gece pazarını paylaşmadılar. Hiçbir yama notunda paylaşmıyorlardı. Diğer yandan üç gün sonra League of Legends'a yeni yama geliyor. Onda etkinlikler biraz daha farklı işliyor. Normal Battle Pass gibi değil. Etkinlik getiriyorlar. Gene etkinlik biletleri oluyor. Aynı Battle Pass tarzı. Görev yapıyorsunuz. Görevleri yaptıkça kutu falan atıyor. İçinden de skinler çıkıyor. Yani bu üç gün sonra gelecek. Valorant'la LoL senkron bir şekilde gittiği için benim tahminimce üç gün içerisinde gece pazarı da oyuna eklenecek. Zaten bu sızıntıları paylaşan çoğu sitede e, gece pazarının yakın zamanda geleceği hakkında paylaşımlar yaptı. Kısa bir şekilde yeniliklerden sizlere bahsetmek istedim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.